Herkese merhaba arkadaşlar yepyeni bir haberlerle karşınızdayız Güzel oyuncu Elçin Sangı ve Barış Arduç'un yepyeni karelerini sizler için düzenleyip hazırladık. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Elçin Sangı ve Barış Arduç Kiralık Aşk dizisinde birlikte rol almıştı. Birlikte rol aldıkları dizide sevgili olmuşlardı. Sonra istemedik nedenlerden ayrılmışlar. Barış ve Arduç ve Elçin Sango'nun yepyeni ve güzel karelerini sizler için topladık, düzenledik ve hazırladık. Buyurup izleyebilirsiniz. Umarım beğenirsiniz.